Her şehir yaşar ama her şehir bir gün ölmeyi de öğrenir. Burada ölüm sadece yıkılmak anlamında değil, bazen anlamını kaybetmektir. Ölü yapılar vardır hayatta. Kızılay AVM mesela. Kızılay'ın ortasında, hala ayakta ama ölü. Çünkü yaşamak sadece var olmak değil, insanla, sokakla, zamanla bağ kurmaktır. Bir de öldürülmüş yapılar var hayatta. İller Bankası mesela. Seyfi Arkan'ın kaleminden doğmuş bir modernizm simgesiydi. Cumhuriyetin mimari özgüveniydi. Ama bir sabah kepçeler geldi. O bina yıkılmadı aslında. Öldürüldü. Evet, İller Bankası öldürüldü. Ve sonra bir de ölmesi gerekenler var hayatta. Süzer Plaza mesela. Beşiktaş'ın silüetine saplanmış, gökyüzünü delen o dev kule. Denizin önünü kapatır, ışığı keser, şehrin ritmini boğar. Bir dönemin güç gösterisidir. Hala oradadır. Ama şehir ondan geçemez, nefes alamaz. Belki de bazı yapılar ayakta kalmakla değil, ayakta kaldıkları sürece anlamsızlıklarıyla hatırlanır. Bazı yapılar ölür, bazıları öldürülür ve bazıları da belki ölmelidir.
Ölüm ölüm dediğin nedir ki gülüm?
Sevgiler.